Merhaba arkadaşlar, başka bir Clash of Clans saldırı taktikleri videosuyla birlikteyiz. Bugün devle sihirbaz karışımına bakacağız. Şöyle ordu gördüğünüz gibi. yirmi bir dev, dokuz okçu, altı duvar kırıcı, iki tane birinci kaleyi boşaltmak için on altı tane de büyücü. Büyülerimiz, yani şuradan göstereyim direkt. Büyülerimiz iki şifa, bir öfke. Tabi benim, e, kara büyü fabrikam gördüğünüz gibi ikinci seviye oluyor. Çok zengin olduğum için hemen bastım. E, o yüzden yani bu olduğunda da zehir büyüsü basın tabi. Kale, kale için direkt. Gerçi zehir büyüsü olduğunda birinciye de ihtiyaç olmayabilir. Size kalmış artık o. Şöyle hemen tekrarları geçelim. Heh. Şunu gösterelim başta. Bayağı iyi ganimet çıktı. <laughs> Son iki üç gündür bayağı iyi ganimet var. Burada dört yüz kırk sekiz bin var. Önce şu sola, yani binaya sihirbazları koyduk. Kaleyi boşaltmak için birinci attım. Kale zaten buradan boşalır mı ondan da emin değilim. Şöyle devler, önce bir dev gönderdim. Şurada mesela yayla tuzak olabilir ki var. Şu yirmi iki dev birden uçmasın diye önden bir tane gönderin her zaman. Tabi burada uçuyor, bir tane daha varmış. Ha yok, bu o değildi. <laughs> Ya bir de dışarı birkaç tane, şöyle bir durdurayım da, dışarı birkaç tane sihirbazla şuraları temizleyin. Sonra devler burayı hallettiğinde içeri girmesi zor olmasın. Kralın falan da, kral da geri dağılabiliyor. Bir de ilk şifayı mutlaka devlere atın. Başta devleri öldürmeyin. Devler şu ortaya kadar halledinceye kadar yaşasın. <laughs> Zaten yirmi iki dev var. Bayağı hızlı kırıyorlar duvarları gördüğünüz gibi. Şuradan topu aldık. Şu sihirbaz orayı halleder. Böyle biraz hızlandıralım. Tamam, duvar kırıcıları gönderdik şuraya. Şu kral, yani mümkün olduğunca kral kraldan uzak taraftan girin. Tabi burada şuradan girsem zaten şuradaki depoyu falan alamam. Ama neyse. Çünkü kral devleri çok zorluyor. Sonra tüm sihirbazları gönderin. Kral devler zaten kralı çekti. Kalede boş. Allah ne verdiyse gönderin. Kral da dahil. Bunları alır artık zaten. Şöyle hızlandıralım. Şu depo zaten. Hemen kırdık duvarı. Şuradakiler kralı halletti. Devler orada gördüğünüz gibi öldü. Sonra kral da son depoyu aldı ve üç yüz elli bin neredeyse bir ganimet aldık. Geriye kalan doksan dokuz bin de, de madenlerde herhalde. <laughs> Zaten üç yüz elli bin almışım, doksan dokuz bin ne? Şimdi diğerine geçelim. Yok. Evet. Yani ona geçmeden önce bir orduyu değiştirdim. Öncekinde okçu yoktu. Sonra bu oldu.
İyi ki oldu yani, erken fark ettik. Ejder çıktı. Kaleyi boşalttım. Sihirbazlar da ejderi öldürmek için pek kullanışlı olmuyor. <laughs> E, mahvoldum. Bu kadar altın varken şurayı alabil mahvedebilecekken hiçbir alta yaramadı. Ölmediler. Tek depodan biraz bir şey aldık. Ejder hala yaşıyordu. <laughs> iki yüz on yedi binin heh, yanlış oldu. Heh. Tamam. Ondan sonra işte dokuz okçu basmaya başladım. Kaleden ejder çıkarsa diye. Yani zehir büyüsü olduğunda da çok bir ihtiyacınız kalmaz ona herhalde. Şuna geçelim. Ricky'ye ne atmışız bakalım. Ya bu köyde işte yine kaleci kaleyi boşaltacaktım. Kaleci nereden çıktı? Tesla çıktı. Ya bu köy zaten kolay. Binası yedi. Böyle binası yedi sekize basanlar çok güzel oluyor. Çünkü hiçbir şey harcamıyorlar parayı. Ya ben olsam duvar basarım. Ha bir de simetrik köy olunca işiniz kolay zaten. Mesela burada kral var. Burada kralın yerine altın madeni var. Yani ne taraf, buradan girseniz de aynı ganimeti alacaksınız. Buradan girseniz de, o yüzden kralın olmadığı taraftan girin. Şöyle hızlandırayım. Yani kral orada hiçbir alta yaramıyor. Yani asla simetrik köy yapmayın. Bir de böyle kara iksir deponuzu dışarı koymayın, alırlar. Şöyle. Havanı da dışarı konumlandırmayın. Şuradakini vururlar da çok hızlı oldu. Heh. Şurada yine bir şifa yetti bu köye. Sonra arkadan kralı gönderdik. dörtte değil birde. Tamam. Şurada tek sihirbaz kaldı. O kötü oldu. Burada dışarı, yani içeri sokamadık kralla sihirbazları. Onlar tavaf ettiler böyle. Ama şu şifa, şifayı attık. İki sihirbaz, iki okçuyla şu iki depoyu birden aldık. Şöyle. Heh, devler or- orada yine kralı tuttu. Kral yine öldü. Bir seviye olsa bile kral, kral işte devleri rahatsız ediyor. Sinir oluyorlar krala. <laughs> Ee, böyle tamam. Evet, burada da <laughs> altta binayı unutmuşuz tek okçuyla. yüzde yüz aldık. Ricky'den yirmi bir kupasını aldık. iki yüz elli bin altını da aldık. Şöyle son şeye geçelim. Nerede? Heh. Burada yine üç yüz yetmiş üç bin gibi bayağı bir ganimet var. Heh, bu da başka bir örnek. Bu dört yüz on bin, tabii hepsi depoda gördüğünüz gibi. Ee, burada biraz sıkıntı oluyor. Çünkü bu, yani bu ordu depolardan, depolarda olan kara iksiri almak için ya da işte içerideki depolara saldırmak için bu ordu. Böyle farming yapıyorsanız kullanmayın. Hem uzun sürüyor. kırk altı dakika bu ordunun çıkması. Ee, şöyle heh. İşte burada devleri, e, çember yaptım. Siper olsunlar diye. Ya bayağı zor oluyor çünkü sihirbazlar tamam iyi vuruyor ama yani bütün her şey, bütün savunmalar bir sihirbazın üstüne vurunca da dayanmıyorlar. Burada yirmi bir devi salladım öyle. Çember yaptım.
Böyle biraz hızlandıralım. Duvar kırıcıları da öyle rast, rastgele attım. Şurada, heh, şuradaki madenleri almak için şu dışarıyı temizledim. Sihirbazlarla, dokuz okçuyla falan. Ya burada zaten biniciye de ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü zaten kale boş. Terk edilmiş köy bu. Şöyle işte sihirbaz öldü burada. Hem havan hem okçu vuruyor. Orada aldık bütün ganimeti. Şurada da öldü <laughs> sihirbazlar. Ee, o yetmeyince kaleye attım ben de. Şuraya kralı attım, orada da kral var diye. Şu arkasına da bir sihirbaz oradaki depoyu halletti. Bütün hepsini al-, aldık mı? Alamadık herhalde. Şurada yetmiş beş bin falan vardır. Ya bir altın madeninde maksimum yetmiş beş bin oluyor olması lazım. Kral da öldü. Allah rahmet eylesin. Tamam. yüzde elli aldık. Ya işte farming yapıyorsanız ya asla bu orduyu kullanmayın. Ya alıyorsunuz tamam da bayağı hem karı, karınız az oluyor. yüz yirmi bin iksir falan bu ordu, ordunun maliyeti. Şöyle alayım. E, yine hazır burada. <laughs> Bayağı iyi ganimet var bu iki üç gündür. Şöyle göstereyim. üç yüz yetmiş üç bin, iki yüz yirmi altı bin. Şu fiyasko olan. Aşağı inelim. Heh. üç yüz elli bin, üç yüz seksen dokuz bin, iki yüz elli bin. Bir daha in aşağı. Böyle bilgisayarda oynaması da sıkıntı oluyor. Heh, tamam. iki yüz elli bin, yüz seksen beş bin. Burada üç ejderle girdim. Yine iyi almışım. Tekrar mevcut değil. iki yüz seksen iki bin falan filan. Neyse, e, videonun sonuna şu kışlalarda nasıl eğiteceğinizi fotoğraf olarak koyarım. Hoşça kalın. <laughs> Heh, tamam. iki yüz elli bin, yüz seksen beş bin. Burada üç ejderle girdim. Yine iyi almışım. Tekrar mevcut değil. iki yüz seksen iki bin falan filan. Neyse, e, videonun sonuna şu kışlalarda nasıl eğiteceğinizi fotoğraf olarak koyarım. Hoşça kalın. <laughs> Evet, bu da işte, e, dört kışlada ya kırk altı dakikada hepsini ayarlıyor. Bütün kışlarda bir beş saniye oynuyor sadece şunda. Ya e, böyle uygulamalar var telefonda, tablette, Google Play Store'da, App Store'da falan işte. Ya Army Planner yazın çıkar. Ee, şöyle yatay olarak bir kışlada bir okçu, altı dev, bir, bir duvar kırıcı, dört sihirbaz falan filan. Çözünürlüğü biraz iğrenç ama fotoğraf işte bayağı yakınlaştırınca böyle oldu. Tekrar hoşça kalın.